Şapkası. Ay ters takıldım. <laughs> Ya. Ay ay ay.
Ah. Kötü.
Kopik.
Anam ne buldun?
Ay sen düşmeseydin. Allah herkes mükemmel. Şöyle poz verecekleri için. Seni de katıyoruz aramıza. Bir tane daha buldun mu?
Burada ne be? Ay baykuşum var. Burada da miniş gözükmüyor. Burada da miniş gözükmüyor.
Anne bütün minişlerimiz bunlar. Sayalım mı?
Yok vardır yatağın altında da karışan.
Anne sayalım mı minişlerimizi?
Daha fazlası vardı.
Parkı yok ya.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir.
İlk aldığımız minişler yok ama.
yirmi bir tane var.
Yataktadır. Şu ilk aldığımız minişlerden şu ikincisi.
Bir tane de turuncu küçük vardı bunlardan.
Bir de tavşan. Bir de onun evi vardı. Onun evi hiç yok.
Kıyafetleri katlar mısın?
Anne dur be.
Benim.
Ya ver. Anneme bir şey göstereceğim.
Ya alayım. Koluna, koluna geç.
<laughs> Hey.
Ters kattan dur. Hayır, ben yapacağım. <laughs>
Bazı minişlerimizi alabiliriz. Çünkü çok sıkıştılar.
Aynı yere koyduğum için olabilir mi?
Boli. Boli.
Tavşanın üstüne döktüm.
Ne mi?
Bir şey dökmüş.
Ya onu parfüm sıkmıştım.
Parfüm mü? Sen.
Parfümün izi kaldı.
Parfüm öyle izi mi kalır? Ulan.
Kaldı. En son sıktığında kalmıştı. Anne bir aile resmi alabilir miyim?
Ama resim yok. Neyse.
Hemen, hemen aile bir resmi alalım. Minişlerimizi.
Dur anne, şöyle poz versinler.
Tamam, sen çamaşır makinesini oynatma oradan. <laughs>
Bunlar yaramaz çünkü o yüzden yaptım.
Yarın bu oda toplanacak, tamam mı?
Niye? Neresi dünsüz ki? Benim kitaplığımı kaldırmışsın o kadar. Eşyaları bir oraya bir şuraya bir oraya atmışsın. Hadi aile resmi alabilir miyiz?